Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Tadı ve kıvamı harika. Tavuk suyu çorba tarifi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir tencerenin içine büyük bir adet tavuk butu alıyorum. Üzerine iki litre su ilave ediyorum. Ocağımın altını orta hararette açtım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve tencerenin kapağını hafif aralıklı bırakıyorum taşmaması için. Etimiz pişti. Ara sıra çatal yardımıyla kontrol edebilirsiniz etinizin pişip pişmediğini ve soğuması için bir tabağa alıyorum. Soğumaya bırakıyorum tavuk etini. Tavuk suyunda birikmiş olan köpükleri kaşık yardımıyla alabilirsiniz. Diğer taraftan çorbanın terbiyesini yapmaya başlıyorum. Bir kasenin içine bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı yoğurt ve yarım limon suyu ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Tel çırpıcı yardımıyla pürüzsüz olana kadar harcı güzelce karıştırıyorum. Bu çorbanın terbiyesi çok önemli. Tavuk eti soğudu. Tavuk etini didikliyorum. Derisini ve kemiklerini ayırdım, ayıklıyorum. Çok lezzetli, çok şifalı bir çorba. Bu tarifle mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hasta iyileştiren bir çorba. Suyun altını tekrar açtım ve kaynamakta olan suyun içine didiklemiş olduğum tavuk etlerini ekledim. Bir çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. Ve kaşık yardımıyla birkaç defa karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. beş dakika kaynatacağım. Tencerenin kapağını hafif aralıklı bırakarak kapatıyorum. Bir beş dakika kadar kaynatıyorum.
Daha sonra hazırlamış olduğum terbiyenin içine bir kepçe tavuk suyundan alarak ekliyorum ve tel çırpıcıyla tekrar hazırlamış olduğum harcı karıştırıyorum. Ve çorbanın içine terbiyesini ilave ediyorum süzgeçten geçirerek. Çorbanın kesilmemesi için de bir taraftan kaşık yardımıyla karıştırabilirsiniz. Çorbanın terbiyesini ilave ettim. Aynı anda kesilmemesi için çırpıcıyla karıştırdım. Çorbamız hazır sayılır. Harika oldu, harika görünüyor. Ve tekrar bir beş dakika kaynamaya bırakacağım. Terbiyesinin çorba ile güzelce karışması için. Tuzunu kontrol ederek tuz ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz daha ekledim ben. Tencerenin kapağını hafif aralık bırakarak yine taşmaması için bir beş dakika kaynatıyorum. Çorbamız hazır. Müthiş oldu. Tadı, kıvamı nefis. Servis tabağına çorbamızı alıyorum. Kanalıma abone olarak diğer tariflerden de anında haberdar olabilirsiniz. Birbirinden güzel, birbirinden lezzetli tarifler var. Çorbanın üzerine dilerseniz karabiber serpiştirebilirsiniz. Yine limon ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Tadı da öyle. Bu tarife göre mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hasta iyileştiren bir çorba. Kaydedin, deneyin ve paylaşın. Afiyet olsun.